Merhaba sevgili örgü severler. Daha önceki videolarımda e, örgülere başlarken kullandığımız lastiklerle ilgili e, farklı farklı örnekleri sunacağımdan bahsetmiştim size. Normal standart e, ters düz e, lastik çalışması, arkasından da e, triko tarzı lastik çalışmasını sundum. Bu sefer sunacağım da e, fabrika lastik diye geçen bir e, lastik türü. E, bunu da görselini de sizinle paylaşacağım. E, görüntüsü nasıl oluyor? Ne tür e, bir farklılık getirecek örgülerinize kendiniz değerlendirirsiniz. İnşallah e, açıklayıcı olur çalışmam. E, beğenirsiniz videomu diye düşünüyorum. Ve başlıyorum. Sizinle beraber örmek için ben on tane ilmek, on iki pardon on iki tane ilmek attım. E, bir ön hazırlık yaptım. Şimdi beraber örmeye başlıyoruz. İlk sırayı temel oluşturmak için kurduğum için diğer lastiklerde olduğu gibi bir düz bir ters olarak başlıyorum. Tersle başladım. Sıradakini düz olarak örüyorum. Sıradaki ilmeğim ters. Bir sonraki ilmeğim düz. Ters. Düz. Ters. Düz. Ters. Düz. Ters ve düz örerek sıramı tamamlamış oluyorum. Evet, şimdi asıl fabrika tarzı denilen lastik örgüye başlıyoruz. İlk ilmeğim tersti ama ilk ilmek olduğu için örmeden alıyorum. İkinci ilmeğim düz. Düz ilmeğimi örüyorum. İpimi öne aldım. Ters ilmeğimin içine sağ şişimi geçirdim ortasından. Örmeden sağ şişimi aldım. İpimi bunun arkasından dolandırıp arkaya atıyorum.
Düz ilmeğimi örüyorum. Ters ilmeğimi örecekmişim gibi ipimi öne alıyorum. Sağ şişimi e, ters ilmeğin içinden geçiriyorum. Ama örmeden sağ şişimi alıyorum. İpi de bu ters ilmeğin önünden arkaya doğru atıyorum. Düz örüyorum. İpi öne alıyorum. Ters ilmeği sağ il, e, şişime alıyorum. İpi bunun etrafından dolandırıp arkaya atıyorum. Düz ilmeğimi örüyorum. Ters ilmeğimi örecekmiş gibi sağ şişimi alıyorum. İpi etrafından dolandırıp arkaya atıyorum. Düz ilmeğimi ördüm. Ters ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya attım. Düz ilmeğimi ördüm. Örgümü çevirdim. Örgünün diğer tarafında tersleri örmemiştim. Sadece düzleri örmüştüm. Bu tarafına geldiğim zaman tersleri ters, düzleri düz. Hangisi e, ne görüyorsam onu örüyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya attım. Sıradaki ilmeğim düz. Düz ilmeğimi ördüm. Sıradaki ilmeğim ters. Ters ördüm. Düz ilmeğimi ördüm. Ters ilmeğimi ördüm. Düz ilmeğimi ördüm. Ters ilmeğimi ördüm. Düz ilmeğimi ördüm. Ters ilmeğimi ördüm. Sıradaki ilmeğim düz, düzü ördüm. Ters ördüm. İpi arkaya aldım. Son ilmeğim düz. Son ilmeğimi de düz örerek örgümü çevirdim. Ne yapıyorduk bu sırada? Bu tarafında. O tarafta bütün e, ilmekleri tersse ters, düzse düz ördük. Ama bu tarafa geldiğimiz zaman işin rengi değişiyordu. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğim düz olduğu için örüyorum. Ama bu ilmeğim ters. Tersleri örmüyordum bu sıra, bu yüzde, örgünün bu yüzünde. Sağ, il, e, sağ şişime örmeden ilmeğimi aktardım. İpi önünden dolandırıp arkaya aldım. Düzü ördüm. Ters örecekmiş gibi ip önde ama örmeden sağ şişimi alıyorum. İpi arkaya atıyorum. Düzü ördüm. Örecekmiş gibi ipi öne aldım. Ee, örmeden sağ şişime aktardım. Ters ilmeğimi ipi arkaya attım. Düz ilmeğimi ördüm. İpi öne aldım. Ters e, örecekmiş gibi e, ipim önde ama şişime örmeden aktardım ilmeğimi. İpi arkaya attım. Düz ördüm.
Tersi örecekmiş gibi ipim önde, etrafından dolandırdım. Örmeden sağ şişime aktardım. Düz ilmeğimi ördüm. Bu yüzden ne yapıyorduk? Tersse ter, ilmeğimiz ters örüyorduk, düzse düz örüyorduk. Ne görüyorsak onu örüyorduk. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İpimizi arkaya attık. Sıradaki ilmeğimiz düz ördüm. Sıradaki ilmeğim ters ördüm. Düz ilmeğim ördüm. Ters ilmeğim ördüm. Düz ilmeğim ördüm. Ters ilmeğim ördüm. Düz ilmeğim ördüm. Ters ilmeğim ördüm. Düz ilmeğim ördüm. Ters ilmeğimi ördüm. Son ilmeğim düz. Bunu da örerek bu yöndeki çalışmamızı bitirdik. Arkaya geçtik. Arkaya geçtiğimizde ne yapıyorduk? Düzlerimizi örüyoruz. Terslerimizi örmeden üzerinden ip yürütüyoruz. İlk ilmeği örmeden aldım. Düz ördüm. Tersi örmeden sağa aktardım. İpi arkasından yürüttüm. Arkaya aldım. Düzü ördüm. İp önde. Örmeden ters ilmek sağ şişte. İp önün arkasından dolandı. Arkaya geçti. Düz ördüm. Tersi örmeden aldım. Düz ördüm. Tersi örmeden aldım. Düz ördüm. Tersi örmeden aldım. Düz ördüm. Bu yönde yine düzü düz, tersi ters örüyoruz. Fark ettiyseniz normal düz ve ters örgüde göründüğünden biraz daha belirgin bir şekilde bariz ortaya çıkıyor düz ilmeklerimiz. Ters ilmeklerimiz arkada kalıyor. Üzerinden ip yürüttüğümüz için görünmez oluyorlar. Yani bir nevi e, basic Selanik diyebilirim size. Ama e, Selanik'ten daha esnek, daha lastiksi. Selanik'te biraz daha yumuşak bir doku oluşuyor. O da esnek olmasına rağmen e, bu kadar sıkı durmuyor. Kıyaslayabilmeniz için normal lastik görüntüsünü de koyuyorum.
Burada ters ilmekler görünebilir durumdayken burada bariz bir şekilde düz ilmeklerimiz daha çok öne çıkıyor. Ters ilmeklerimiz görünmez olmaya başlıyor. Daha arka planda kalıyorlar. Bu iki lastik arasındaki fark bu. İnşallah beğenmişsinizdir. Ve e, güzel örgülerinizde kullanmanız için size güzel bir e, lastik deseni vermişimdir. Açıklayıcı olduysa e, çalışmam, lütfen beğen butonunu tıklayın. Yeni çalışmalarıma e, kaynak oluşturmak için. Yeni videolarımdan bilgi sahibi olmak için de lütfen e, abone ol butonunu tıklarsanız sevinirim. Daha sonraki videolarımda e, görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın.